Yeah. Hadi. Ha. Yeah. Yeah. Etrafta yangın var, sen hala ne yesem. Sokaklarda çocuklar aç, sen tatil planı peşindesin. Sığınaklarda hayat var, sen klimayı açmışsın. Bir tweet görsen üzülürsün ama sonra yine unutmuşsun. Haber izleme, moralin bozulurmuş. Vicdan yoksa ekran karartmak çözüm olurmuş. Yanı başında ağlayanlar var ama sesini kısarsın. Konforun bozulmasın diye gerçeği bile yadsırsın. Futbol var ya, onunla yatıp kalkarsın. Gol oldu mu sevinç ama bomba düşerken rahatsın. Bir çocuğun canı gitmiş, umurda mı değil. Sen hala offside'ı tartışırken dünya yerle bir.
Dünya yanıyor, sen hala uyuyorsun. Her şey göz önünde ama kör oluyorsun. İki haberle vicdan temizlenmez dostum. Sadece kendini düşündükçe daha da yok oluyorsun.
Çığlıkları bastırır kulaklık sesin ama hakikat bir gün gelir, deler her sesi. Ekmek kuyruğundaki annenin gözü yaşlı. Sen hala filtre seçiyorsun, story telaşlı. Bir çocuğun mezarı başında dua var. Sen restoranda menüye fiyat çok diye kızar. Hayat sadece senin etrafında dönmüyor. Sen sustukça karanlık daha da büyüyor.
Dünya yanıyor, sen hala uyuyorsun. Her şey göz önünde ama kör oluyorsun. İki haberle vicdan temizlenmez dostum. Sadece kendini düşündükçe daha da yok oluyorsun.
Bu şarkı susturulmuşlara, görmezden gelinenlere. Uyan artık. Bu dünya sadece senin değil, hepimize. Rahatlık kısa, sorumluluk sonsuz. Gerçeğe bak. Artık gözlerini sonsuz. Ey. N L.